Peki. Evrim.
Abi Evrim için valla söylenecek o kadar şey var ki. <laughs> Yani bu kısa olmaz ama şöyle söyleyeyim. Gerçekten renk kattı mı kattı, doğru. Ama böyle gelgitleri vardı. Her tarafa böyle mavi boncuk dağıtıyordu. Ama şöyle söyleyeyim. Buraya kadar zaten güzel bir başarı. Onun için de başarı. O da bunu kabul ediyor zaten. Bundan sonra direkt böyle performans odaklı olduğu için bence hani bir ilk altının biraz gerisinde. Yani bu kötü anlamda söylemiyorum. Sadece çünkü artık böyle son nokta, son dönemeç bence çok çok kendini aşması lazım. O yüzden bence son 2 haftası olabilir yani.
Son 2 hafta sonra. Mert.
Abi Evrim bir kere bir performans açısından tebrik etmek lazım. Yarıştığı diğer kadın yarışmacıların hepsi profesyonel sporcu çünkü. O açıdan mesela bu noktaya kadar çok iyi geldi. Bir tık böyle ben ona çıkarken dedim ki Evrim dedim bir tık gazı kıs artık dedim. Yani şey anlamında o bağırıp çağırmalar ya da hani entrika mı diyeyim, hani Evrim'in hani o yaptığı entrikalar mı diyor. Entrika da değil aslında ama yani anladın abi ne demek istediğimi. O gazı biraz kıs dedim. Biraz daha böyle mülayim tarafa geç. Senin için daha iyi olur dedim. Şu en son gördüğümde biraz kısmış durumda ama şu anda da gördüğüm böyle biraz yalnız kalmış gibi. Sanki böyle bir iki münakaşa falan yaşamış. Böyle bir yalnızlık hissiyatının içinde gibi gördüm. İnşallah o da gittiği yere kadar gider, ne diyeyim.
Abi ben de Evrim'de bahsedeyim.
Ersin, evet.
Evrim'in performansını bu aralar düşük görüyorum. Takip ettiğim kadarıyla da bir tane parkurda oyunu yarıda bırakmış. Yani bence diğer arkadaşlara yakışmayacak bir şey olmuş. O yüzden Evrim şansını bence kaybetti. Yani ben de Ardan gibi düşünüyorum. Bir iki haftaya Evrim bizim yanımızda. Merak etme.
<laughs> Peki. Yunus Emre.
Abi aslına bakarsan Evrim sevdiğim bir karakter mi? Pek şey yapamıyorum ama doğruları söylemek gerekirse Survivor'ın hakkını sonuna kadar verdiğini düşünüyorum. Yani bu hayatta kalma mücadelesinde gerçekten kendi yolunda ne sağ tarafa yatıp ne sol tarafa yatıp kendi istediklerini yaptı.
Aydın kuşları getirdi. Aydın kuşları mı getirdi?
Efendim abi?
Aydın kuşları mı getirdi? Kuş sesleri geliyor.
Yok, dışarıdan normal doğal kuşlar bunlar.
Dışarıdan abi.
Ha, peki tamam, evet.
Ve çok çetin bir mücadele verdi gerçekten. Yani kendini neysem o, yani bu kafadayım ben diyerekten tüm Türkiye'ye de kanıtladı ve performansı çok yükseldi. Yani onu elense de üzülmem, finalde de görsem üzülmem ama gerçekten hakkını verenlerden olduğunu düşünüyorum Survivor'ın.
Aycan.
Ben de Evrim'i gerçekten çok tebrik ediyorum. Çünkü en baştan şimdiye kadar çok fiziksel olarak da çok değişen bir o yarışmacıydı. Performansı da gerçekten çok arttı. Ve bir de ben şöyle düşünüyorum. Evrim eğer bu sene Survivor'da olmasaydı belki Survivor belki bu kadar çılgın geçmeyebilirdi. Gerçekten çünkü Survivor'a çok renk kattığını düşünüyorum. İnşallah o da gidebildiği yere kadar gider. Gitmezse de bu bir veya iki hafta sonra yanımızda olur.